Burada atmosfer kontrollü ısıl işlem fırınlarımızı görüyorsunuz. Bu fırınların içerisindeki sıcaklık, karbon yüzdesi ve yine yağ sıcaklığı verilerini P L C üzerinden bir veri tabanına yazıp bu verileri okuma ve bu verileri işleme bizden istendi. Bunun için yaptığımız SCADA, burada biz S yedi bin iki yüz P L C'ler kullandık. Bu P L C'ler üzerinden tüm verileri, istenen verileri aldık ve bir barkod okuyucuyla sistemdeki verileri veri tabanına kaydediyoruz ve fırınların işlemlerini buradan takip ediyoruz. Şimdi barkodumuzu okutalım. Barkod okutmadan önce bir şarj ekle diyeceğiz. Şarj eklemeden kastettiğimiz fırınlarımıza girecek malzemeler. Fırınlarımıza girecek malzemeleri basarak, bakın butona basarak bir şarj numarası al dedik. Daha sonra bunları karekodda okutup sisteme göndereceğiz. Yükle dedik ve şu an fırınımız işleme girdi. Fırınımız işleme girdi ve fırın kendi prosesinde çalışmaya devam etti. Görmüş olduğunuz gibi buradan sıcaklığı, fırın sıcaklığını ve içerideki yağ sıcaklığını izleyebiliyorsunuz. Şurada isterseniz işlemi bitir diyebiliyorsunuz. Alt tarafta karbon yüzdesini görebiliyorsunuz. Şu alt tarafta dört tane ayrı menemiş fırınımız var. Bu menemiş fırınlarda da sadece fırın sıcaklıkları görülebiliyor. Onun dışında arkadaşımız size farklı şeyler de gösterecek. Burada bakın fırının tekrar geri gelelim, geri gelelim. Şuradaki butona bastığımızda, e, fırındaki, fırındaki verilerin değerlerini okuyabiliyoruz. Yani şurada gelip elimizle ister yağ sıcaklığı, ister karbon yüzdesi, isterse fırın sıcaklığını okuyabiliyoruz. Böyle bir yapımız mevcut. Ana sayfaya dön tuşuna bastığımızda ana sayfaya dönüyoruz. Yine aynı işlemleri menemiş fırınlar için de yapabiliriz. Mesela menemiş fırınlardan bir tanesine gelelim. Ana sayfaya dönelim. Menemiş fırınlardan bir tanesine gelelim. Şarj ekle diyelim. Burada ise farklı olarak sıcaklık set değerlerini ve fırınların o set değerlerinden sonra çalışma sürelerini giriyoruz. Eğer biz burada çalışma süresi veya set değeri girmezsek fırınlarımız devreye girmiyor. Şimdi şarj numarası al diyelim. Şarj numarası al diyelim. Şarj numarası al dedik. Okuttuk. Yükle bitir diyelim. Yükle bitir dedik. Ancak bu alanları doldurmadığımız için, süreyi doldurmadığımız için bize uyarı verdi. Burada arkadaşımız süreye girsin, süreye girsin. Eğer set değeri girmezse set değeri elli olarak gelecek. elli olarak set değeri gelecek. Şu an bir saat girdi. Saat, saniye, dak-, saat, dakika ve saniye şeklinde veriler girilebiliyor. Şimdi buradan eğer veri girmezse, daha doğrusu sıcaklık setleri girmezse herhangi bir hata almıyoruz. Default olarak elli derece setlenmiş oluyor sisteme. Buradan yükle dediğimizde, yükle dediğimizde bu fırın da ilgili işlemine başlıyor. Bu şekilde bir yapı. Burada